O yüzyılın teknik direktörü. Futbolu baştan aşağı değiştirerek bir devrim yapan total futbolun mimarı. Huzurlarınızda efsane teknik direktör Rinus Michels. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Amsterdam'da doğan Michels, on iki yaşında Ajax altyapısında futbola başladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında bir süre futboldan uzak kaldı. Savaşın ardından tekrar Ajax'a döndü. on sekiz yaşında çıktığı ilk maçta beş gol attı. Kariyeri boyunca sadece Ajax'ta futbol oynadı. Takımının formasıyla çıktığı iki yüz altmış dört maçta yüz yirmi iki gol attı. Futbolu bin dokuz yüz elli sekiz yılında bıraktı. Sıra teknik direktörlüğe gelmişti. Yani devrim yapmaya. Birkaç küçük amatör takımı çalıştırdıktan sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında Ajax'ın başına geçti. Göreve geldiğinde Ajax berbat bir haldeydi. Ligden düşmekten son anda kurtulan takımı yeniden yapılandırmaya başladı. Tüm oyunu on sekiz yaşında bir çocuk olan Johan Cruyff'un üzerine kurdu. O dönemde Avrupa futbolu savunma üzerine kuruluydu. İtalyanların Catenaccio'su futbolu domine ediyordu. Yorucu ve bunaltıcı çalışmaların ardından Catenaccio'yu alt edecek olan devrim niteliğindeki oyun sistemini ortaya çıkardı. Total futbol. Temel felsefesi toplu savunma, toplu hücumdu. Her futbolcu sahanın her yerinde olabilirdi. Savunma oyuncularını dahi hücum oyuncusuna dönüştürmeye çalışıyordu ve çok eleştiriliyordu. Ama umurunda bile değildi. Rinus Michels total futbola inanıyordu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ajax Şampiyon Kulüpler Kupası'nda finale yükseldi. İtalyanların Catenaccio'suna karşı kaybetti. Ama total futbolun ayak sesleri yükseliyordu. İki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş birde Panathinaikos'u yenen Ajax ilk kez Şampiyon Kulüpler Kupası'nı kazanıyordu. Bu total futbolun tüm dünyaya ilanıydı ve artık herkes bu yeni oyun tarzını konuşuyordu. Michels bin dokuz yüz yetmiş birde Barcelona'nın başına geçti. Başlarda biraz zorlansa da burada da şampiyonluğa ulaşıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört Dünya Kupası öncesi Hollanda'nın başına geçti. Hollanda favoriydi ama Almanya'ya kaybetmişti. Maçtan sonra tarihi sözünü söyledi. Futbol bazen bir savaştır. Düzgün davranan kaybeder. Dünya Kupası'ndan sonra tekrar Barcelona'ya döndü. Ardından Amerika'ya gitti. Avrupa futboluna Köln ile geri döndü. Kupaları almaya ve total futbolu dünyaya ezberletmeye devam ediyordu. bin dokuz yüz seksen sekiz Avrupa Şampiyonası'nda Rijkaard, Gullit ve Van Basten'li efsane kadroyla şampiyon oldu. bin dokuz yüz doksan iki Avrupa Şampiyonası'nda yine Hollanda'yı finale taşıdı. Ama plajdan gelen Danimarka'ya penaltılarla kaybetti. O maçtan sonra takım çalıştırmadı. Rinus Michels tamamen savunma ilkeleriyle oynanan futbola karşı hücum panzehirini geliştirdi. Futbolu kolektif bir oyun haline getirdi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında FIFA tarafından yüz yılın teknik direktörü seçildi. iki bin beş yılında hayatını kaybetti. Bugün o yok ama yeşil sahalarda hala onun felsefesinden izler var. Rinus Michels hala sahanın kenarında ve hala oyuna müdahale ediyor.